Kıymetli izleyenlerim merhabalar. Mülk Grup Gayrimenkul, ben Ahmet Şenel. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü videomda sizlere Kanal İstanbul Köprüsü'nü ve yapım süreci hızla devam eden Yenişehir Projesi ile alakalı detaylı bilgilendirmeleri paylaşacağım. Buyurun beraber dinleyelim. Evet değerli takipçilerim, ifade ettiğim gibi şu anda Kanal İstanbul Köprüsü'nün olduğu alandayız. Bu köprümüzün başlangıcı Kağıthane Hasdal'dan Cebeci Tüneli'nden girdikten hemen sonra Sultan Gazi, Başakşehir, Kayabaşı, Kayaşehir geçtikten sonra bulunmuş olduğumuz alandan geçerek Kanal İstanbul Köprüsü'nün üzerinden hemen ekranda yaklaştırayım. Buradaki Hadımköy kavşağından yan tarafa geçerek oradan da Nakkaşçı Taz istikametine gidecek. Burası Sazlıbosna Yenişehir'in yapıldığı alan. Ekrandaki bölgenin denize ya da baraja yakın tarafı on birinci bölge, en üst tarafı yedinci bölge, beşinci bölge. Burada bulunmuş olduğum alanda Kayabaşı'nın olduğu yer. Tepe noktadan size bu videoyu paylaşıyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz köy Kayabaşı köyü. Arkadaki yer Kur'an kursu. Burası Kayabaşı mahallesi. Şu iş makinelerinin olduğu yer burası Mesla Mesken İnşaat tarafından kırk beş bin konut yapılacak. Yine bu konutun yapılacağı alanda marina, deniz ya da havuz, burada büyük bir kompleks yapıyor Mesken İnşaat. Ekranda görmüş olduğunuz yer burası Kayabaşı konutları, Kayaşehir üçüncü bölge, arkası beşinci bölge. Uzun blokların olduğu yer Başakşehir, Bahçetepe'nin olduğu alan. Şu anda ekranda gördüğünüz yer Güvercintepe Altınşehir Mahallesi. Şuradan sağ tarafa doğru geleyim. Burası da şu anda bu uzun blokların olduğu yerde Kayabaşı, Kiptaş. Burası Şahintepe Mahallesi. Arka tarafta uzun bloklar, İhlas Holding'in yaptığı Isparta Kule bizim yerler. Burası İkdot İş makinesinin hemen arkası. İkdot İstanbul Gıda Toptancılar Sanayi Sitesi. Burada özel sektör bu alana inşaat yapmaya başlamış. Müthiş bir çalışma var burada. Sizler de Başakşehir'e, Kayaşehir'e, Arnavutköy'e yapılacak olan yatırımlardan haberdar olmak adına kanalımızı takip edebilirsiniz. Görüşlerinizi, sorularınızı, önerilerinizi ekrandaki numaramdan benimle paylaşabilirsiniz. Yine videoları beğenerek bundan sonraki süreçle alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evlerinizin hayırlı olmasını, iyi günlerde kullanmanızı temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılarımla.